E-Ticaret Türkiye'ye hoş geldin. Bugünkü sokak röportajımızda tüketiciler ve indirim algıları ile ilgili birkaç sorumuz var. Bakalım cevaplar nasıl olacak? Hadi başlayalım. İhtiyacınız olmamasına rağmen aldığınız son iki ürünü hatırlıyor musunuz?
Evet.
Küpe ve başka <laughs> bilmiyorum, çok almıyorum açıkçası.
Emekli öğretmenim yavrum, e, ihtiyacım olmayan hiçbir şey alamam. Almam da.
Genel olarak ihtiyaç almaya çalışıyorum ya, öyle diyeyim. Ya bu ekonomik koşullarda zaten ihtiyacın olmayan bir şeyi almak çok akıl kârı bir şey değil.
Sevgilime hediye aldım. Benim ihtiyacım yoktu, onu aldım.
Yani e, Yorganımıza göre uzatmak zorundayız.
İhtiyacı olmayan hiçbir şey alamayız.
E, öyle rastgele harcama.
İhtiyacımı...
Ben sadece bir şey dedim.
Kıyafet. Yani pantolon üst.
<laughs> İhtiyacım yoktu ama indirimde falan mıydı?
evet. İndirimi görünce hemen alasım geliyor.
<laughs>
Aa, ben çizme aldım. Hiç de giymiyorum, bej rengi.
<laughs>
Evet.
Bot ve ne aldım? Anahtarlık aldım.
Mutfak eşyası. Soyu, soyucu ve bıçak.
İhtiyacınız yok <laughs> İndirimde miydi?
Evde vardı, bir daha aldım.
Çok mu güzeldi?
Ya hoşuma gitti. İndirimde de değil de şekli hoşuma gitti.
Bir
Evet, bir tane gömlek. <laughs> Bir anda çok cezbetti.
Aldım yani.
<laughs> Bir ürün sipariş edeceğinde bir alana bir bedava yazsa mı daha çok dikkatini çeker yoksa yüzde elli indirim yazsa mı?
yüzde elli daha iyi. Öbüründe iki tane ihtiyacın olmayan şeyi alacaksın. Birine ihtiyacın yoksa.
Cazip geliyor.
Ben onu Çok inceliyorum çünkü önceki fiyatlarını hep bildiğim için aynı fiyata geliyor ve onlara da aldanmıyorum.
Bir alana bir bedava tabii ki. Çünkü karşıdaki kişiye de alacağın zaman onu da düşünmek zorundasın.
Kanmam diyorsunuz.
Evet.
yüzde elli indirim yazsa daha çok ilgimi çeker.
yüzde elli.
Ben hiç onlara bakmıyorum. Hoşuma gidiyorsa alıyorum.
İkisi de çok dikkatimi çekiyor. Ya mutlaka şey diye düşünüyorum. Yani her, yine kârdayım yani. Her türlü kârdayım falan diye <laughs> düşünüyorum.
Bence bir alana bir bedava.
yüzde elli indirim yazsa daha çok dikkatimi çeker.
Bir alana bir bedava daha herhalde cazip gelir.
Hiç indirimde olduğu için alıp e, kullanmadığın bir ürün oldu mu?
Yok, ben bu konuda biraz cimriyim.
Yani bardak falan var. Dolapta duruyor yani.
<laughs> Sizin genelde mutfak eşyası galiba.
Çay bardağı, evet. Evet.
Oldu. Kıyafet oldu yine.
Saç kremi oldu. Keratin bakımı almıştım kendime, hiç kullanmadım ama.
Ee, evet, makyaj malzemesi yine ruj falan öyle. Baktım çok indirimde bir fiyat, alayım dursun dedim ama hiç açmadım bile.
Tarihi falan geçiyor. <laughs> İnternette çok ucuza gördüğünüz bir üründe ilk olarak neye bakarsınız?
Valla internetten genelde alışveriş yapmayı sevmiyorum.
Yorumlarına bakarım.
İlk olarak fotoğraflarına bakarım, kullanıcıların attığı.
Kızım şey kullanıcı yorumlarına bakar. Ben de direkt zaten tembelliğimden ona gönderiyorum.
Şey site güvenli mi, ürün orijinal mi ona bakarım.
Bugün tüketicilerin ihtiyaçlarına göre mi yoksa indirimlere göre mi alışveriş yaptığını sorduk. Sen de ihtiyacın olmamasına rağmen aldığın son iki ürünü bizimle yorumlarda paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.